Da gurmeler yemesin diyen mecliste altı yüz milletvekilinin üç yüz doksanı ya obez ya kilolu. Yörük bir ailenin son kuşak torunu üç yüz yıllık aile sırrını Anadolu'ya yaydı. Ödüllü arıcı bu sayede bal sektörüne yeni ufuklar açtı. İşin sonunda herkes kazandı.
Eğriçayır Yaylası'nda ürettiğimiz balla dünyanın en iyi balı kupasını aldık. üç yüz yıllık arıcılık deneyimimize borçluyuz.
Arıcılıkta büyük kupayı aldı, üç yüz yıllık aile sırrını Anadolu'ya yaydı.
Amacı ülkemiz arıcılığını ilerletmek.
Ürettiğimiz ballarla tüm ödülleri kucaklayıp geleceğiz.
Yörük bir aileden olan Celal Çay, Toroslar'da bal üretirken geliştirdiği sistemle kırk arıcıya yön verdi.
Biz kadınlar da bulunuyoruz.
Kendimizi daha iyi geliştiriyoruz.
Arı ürünlerinde kalıntı sağlayacak bir takım kimyasal ilaçlar kullanmamak gerekiyor. Arıları taşıdığımız bölgeleri kayıt altına almak gerekiyor.
Böylece tüketicilerin balın tüm üretim aşamalarını takip etmesi sağlandı.
Bir kavanozda tüketici ürünü aldığı zaman, onun parti numarasına baktığı zaman hangi yaylada, hangi arıcı tarafından, hangi sezonda sağdığı bilgisine kadar ulaşabiliyor olmamız gerekiyor.
Ödüllü arıcının hedefi daha fazlası.
Onlarca madalyayla ülkemizin ödüllendirilmesi.